Uzun Yolun Kıssası isimli programımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk bölümümüz olan bu programda e, konuk olarak yanımda Motofay şirketinin sahibi Ömer Faruk Yeni Dünya ve diğer tarafımda ise e, yıllardır motosiklet kullanan ve tecrübelerini bize aktaracak olan Mert Baba İban var. Öncelikle e, Ömer kardeşime dönerekten motosiklete nasıl başlamış, e, bize nasıl bir tecrübe aktarabilir onu sormak istiyorum.
E, merhabalar Ömer ben. E, motosiklete ilk altı yaşında. Önü açık şu mobilyetlerimiz vardı eskiden.
yüz üç.
Onların yok, hayır, mobilyetlerin bir de önü açık olanları var ya.
Tamam tamam o normal.
Onların ortasına ayaklarım yetmediği için onların ortasında başladım.
Şey vardı. Benim dediğim Klordin.
Aynen. Onların ortasında başladı. Zaten bu şehrimizde e, araç kültürümüz halinde olan motosiklet. Biz buna yıllarca bu şekilde devam ettik.
Sene kaçtı o zaman?
E, sene iki binli yıllar. Tam iki bin.
iki binde zaten kilise şey de yoktu doğru.
Zaten o zamanlar
Kültürü de yoktu, araba da yoktu.
Araba da yok.
hayır, motosiklet kültürü vardı ama motosiklet kültürü mobilyetten ibaretti. Mobilyet Peugeot yüz üç. Evet. O zamanlar böyle modern cihazlar yoktu, aletler yoktu, makinelerimiz yoktu. Herkesin ulaşabildiği en stabil makine mobilyet. İki zamanlı makineler ve ucuz. Zaten o zamanlar aldığımız makinelere bir de aldığımız paralar kadar para harcardı. <laughs> Babamı çok iyi hatırlıyorum. Yani mobilyet alırdı iki yüz elli liraya, iki yüz elli lira da tamiratına verirdik. Yani iki ay üç ay kullandığımız zaman biz ona iki yüz elli lira harcardık zaten. Çünkü bir de yani yürütülmesi zor olan makineler aslında.
Evet.
Ömrünü çabuk bitiren parçalara sahip, işte ön varyatörler olsun vesaire. Çabuk eritiyordu kendi kendine. Öyle başladı.
Peki e, yani bu tutku haline nasıl dönüştü?
Tutku haline zaten hayatımızın bir parçası halinde olmasına rağmen e, iki bin altı yıllarıydı. Ben motosiklet firmasında çalışmaya başladım. Sonrasında okul serüveni vesaire derken iki bin, hatta şöyle yerimde olsa başkaları motosiklete bile binmezdi. Şimdi motosiklet firması sahibiyiz.
Şirket.
Ee, şirket sahibiyiz diyelim ya da firma, fark etmez o benim için de. Benim için Motofay bir marka değil, şirket değil, ticari bir kazançtan ziyade tutku. Ben Motofay'a girdiğimde kendimi çalışıyor gibi hissetmiyorum ki. Yani buraya geldiğimizde böyle toplanıp arkadaşlarımızla bir muhabbet ettiğimizde bile bana en büyük bir kazançmış gibi geliyor aslında. Ee, iki bin on iki yılıydı sanırım. iki bin on iki yılında ben büyük bir kaza yaptım, takla attım. O zamanlar dedim ki ben bir daha motosiklete hayatta binmem. Yani çünkü suratım dağılmıştı. Suratım şuradan yırtılıp şöyle burnumun şu kısma falan geldiğini biliyorum. Ameliyatla geri düzeltildi tabii, sağ olsunlar. <laughs> Çıkma parça kullanmadılar.
Yani orijinal parça.
<laughs> Aynı orijinal parçaları kullandılar.
Fabrikada.
O zamanlar sağ olsun doktorum da iyiydi. Ben babama dedim bir daha motosiklete binmem ben. Yani motosikleti görünce elim ayağım titriyordu. Çok büyük bir kazaydı ve sonucu çok olumsuz sonuçlanmıştı benim için. Ama tabii motosiklet bizim e, hayatımızın bir parçasıyken bundan uzaklaşmak da zor oluyor. İş böyleyken de e, gitgide tekrar tutkuya dönüşmesi çok zaman almadı. Zaten içimizde yani motosiklet bence Türk kültürünün şu attan gelme bir şeyi var.
Aynen.
Ee, o atın bizi çekme durumu var ya. Tam olarak motosiklet bence bizde bu ya.
Şey diyor ya, ne atın üstündeki Türk değilse yüktür diye.
Aynen öyle.
Motor da öyle.
Demir attan gelir birçok.
Zaten hatta bizde şey demir atlı jokeyler diye çok tabir kullanırız biz kendi sosyal medyalarımızda falan. Oradan geliyor sanırım. Yıllardır da böyle tutkusu devam ediyor. Binlerce yani yüzlerce makine geçmiştir altımızdan.
Peki sen nasıl başladın bu motora?
Tutayım.
<laughs> Aynen. <laughs> Öteki mikrofonun şarjı bitti.
Benim geçmiş birazcık daha e, yaşa göre belki sizden küçük olabilirim ama benim çocukluğuma dayanır. Şöyle ki ortalama sekiz dokuz yaşında başladım. E, babamın bir Kanuni Seyhan yüz yirmi beş motosikleti vardı. Chopper'a benzerdi. O zamanlar hoşumuza giderdi. Öyle ufak tefek kaçırmalar olsun. Bazen ekmek almaya motorla gitmeler, o küçük heyecanlıklar falan bizi çok mutlu ederdi. O günden bugüne neredeyse on sekiz yıl geçti. Ya ben o ekmek almaya gittiğim günden bu yana her gün motorun üstüne biniyorum diyebilirim. İşte okula giderken bir havan oluyordu böyle, motorla gidiyorsun falan. Henüz ortaokuldasın, lise yıllarındasın.
Tabii. Bir de o dönem lise yıllarında motor.
Yani böyle altıncı yedinci sınıf, dokuzuncu sınıf falan. O zamanların e, motosiklet alım gücü falan vardı ama gençlerde yoktu. Bu kadar hızlı değildi. E, bu kadar hızlı olmayınca şey oluyordu böyle. Mert'e bak abi motorla gelmiş. Kanuni var altında, işte Çin malı falan bile olsa o adam motorla gelmiş. Bir havan oluyordu. E tabii ekipman falan yok. Zaten Kilis'te kural da yok. İşte kask takma zorunluluğu yok vesaire falan.
Yani ha.
O günlerden bugünlere biz e, motosikleti altımızda hep bir vasıta olarak değil de büyük bir heyecan, Ömer abinin dediği gibi bir tutku olarak gördük. O işi biraz ticarete dökmüş olsa da tutkudan dolayı ticarete döktü. Ve işini severek yapan iyi bildiğim esnaflardan birisi. E, bizler de bu tutkuyu hem burada birlikte paylaşarak hem de etrafımıza bilinçli motosiklet sürücüsü olarak mümkün mertebe aktarmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Şimdi ben e, daha önceden Türk Chopper Kulübü'ndeydim. beş yıllık bir geçmişim vardı. E, uzunca bir süre Chopper kullandım. Birden fazla Chopper'ım oldu. İşte dört beş adet Chopper'ım oldu. Sabri Kerkük'ün dediği gibi yedi motoru yiyen baba İban diyebiliriz ona.
<laughs> Yedi çapırlı Mert.
yedi Chopper'lı Mert. Oradan da selam olsun. Ee, yedi Chopper değil de işte yedi motosiklet diyelim biz ona. Geçmişe dayalı.
Aynen. O en son şey dedi. Ee, en son <coughs> Chopper olduğu için, bundan önceki en son motorun Chopper olduğu için ondan dolayı dedi en son yedi çapırlı Mert diye.
Evet. Ondan dolayı öyle oldu.
Evet.
Ee, ama Chopper çok farklı bir kültür. Tabii iki teker ruhu Çok başka. Herkes e, aynı duyguyu yaşıyor. Yola çıktığın zaman o heyecan olsun. Varmak değil sürmek jenerasyonunu, o heyecanı biz yıllarca yaşadık. Binlerce kilometre yol sürdük. Ee, bazen kazalar oldu ufak tefek, şükür çok ciddi bir şeyimiz olmadı. Bazen e, mutlu zamanlarımız paylaşıldı. Bizim buradaki ana amacımız e, motosiklete binerken mümkün mertebe ekipmanları tam bir şekilde, eksiksiz bir şekilde kullanaraktan hem kendi içimizde bunu oluşturabilmek, bu farkındalığı oluşturabilmek, hem Kilis gibi bir yerde ekipman kullanımını ne kadar arttırabilirsek farkındalığı da o kadar yükseltiriz. Yani doğru orantıda biz bunu arttırmaya hedefleyerekten yıllar boyunca sürüş yaptık. Ee, gerek protokollerde davetli olarak gitmek olsun, gerek bir sürüşte bizim hani üç kilometrelik bir sürüşte bile kask takmamız olsun. Bunlar çok farkındalık yarattı ve gençlerde şöyle bir algı oluştu. Abi kaskla bindiğim zaman gerçekten daha yakışıklı oluyorum. Ya da hani atıyorum, gençler yanlış anlamasın şimdi. Şurasında bir sivilce var. Onu göstermek istemiyor. Kaskı takıyor mesela. Belki de kız arkadaşı onu gördüğü zaman çok daha yakışıklı buluyor. Gençlerde bu algı oluştu bir ara. Havalı duruyor. Sonra vizörler siyah oldu, ceketler siyah deriye döndü. Adam ama yüz yirmi beşlik motor kullanıyor. Bu bizim hoşumuza gidiyordu. Çünkü motosiklete bindiğin zaman C C'nin önemi yok. Hangi motosiklete binersen bin, ekipman kullanmak bence zorunluluktur ve farkındalıktır. Ee, o yüzden biz bunu son beş yıl içerisinde Kilis'te özellikle Güneydoğu bölgesi birazcık alışmıştı ama Kilis özellikle siyasi durumlardan dolayı olabilir, e, trafikte çok yoğun bir şekilde motosiklet kullanımı olabilir. Kask takmaya alışmamış, ekipmanı bırakın kask takmaya alışmamış bir memleket olduğu için bu farkındalığı yaratmak bizim için çok büyük bir e, başarıydı gerçekten. Hala da devam ediyoruz. Şu anda Tork Kilis Motosiklet Kulübü'nü oluşturduk. Şahsim e, koordinatörüyüm. E, Sabri Kerkük başkanımız. E, onlara da buradan selam olsun herkese, evet, ekibe de. Şu an büyük bir e, hevesle kulübümüzün kurulumunu devam ettiriyoruz ve farkındalığı daha ileriye taşıtmak için kulübe gelen, üye olmak isteyen, adaylık başvurusunda bulunan herkese ileri sürüş eğitimini zorunlu kılıyoruz. Bu ne demek? Kısaca onu bahsedeyim zamanı çok almadan. İleri sürüş eğitimi <clears throat> bizim motosiklet üzerinde tıpkı arabada ehliyet almadan önce bize park yaptırırlar, geri park yaparlar ya da ne bileyim düz yolda frenleme, otuzda kırkla gitme gibi öğretilen bilgiler gibi motosiklette de birçok kural vardır. Şimdi ben eğitmen değilim ama yıllar boyunca motosiklet kullanıp ileri sürüş eğitimi almış bir insan olarak <clears throat> bu e, bu eğitimlerin alınmasının zorunlu olduğunu farkına varan bilinçli bir sürücüyüm. Eksiklerim var ama hatayı minimuma indiriyoruz. Dönüşler olsun, işte kontra dönüş sistemleri olsun, e, frenleme mesafesi olsun, bunun gibi etkenleri biz en iyi, en doğru ile e, aktarabilecek hocaları tarafımıza sunaraktan öğrencilerimize, sürüşe gelen üyelerimize, arkadaşlarımıza bu ileri sürüş eğitimini veriyoruz. Bu ileri sürüş eğitimini aldıktan sonra bir belge de alıyor. Ama aslında almış olduğu belge tam olarak burada.
Sen yola çıktığın zaman nasıl sürmen, nasıl fren yapman, nasıl viraj alman gerektiğini artık daha iyi biliyorsun. O yüzden motosiklet kullanmak sadece e, bir vasıta, bir yerden bir yere varmak değil, o işten keyif almaktır. Bu işin en iyi keyif alma noktası da güvenli sürmek. Kaskınızı takmayı unutmayın diyebilirim.
Ee, peki sen şimdi benim bildiğim uzun yıllar e, Chopper kullandın. Hatta Türk Chopper Kulübü'ndeydin. Daha farklı motorların oldu ama en son bildiğim kadarıyla Chopper'dın ve oradaydın. Chopper'dan Adventure bir motora geçmek nasıl bir şey veya neden Afrika Twin diyeyim? Sen bunun açıklamasını yapsan.
Gerçekten çok güzel bir soru. Ee, şimdi bu birçok çapırcıya yöneltilen bir soru. Çok kısa geçeceğim. Chopper çok keyifli. Gerçekten torklu bir makine. Ama uzun yolda eski makineler olduğu için çok arıza çıkarmaya müsait motosikletler. Neden Afrika derseniz birinci sebebi çocukluk hayalimdi. İyi bir Chopper'dan sonra Afrika Twin almak istiyorum dedim. Bu tarzı zaten seviyordum. Çünkü ben yol odaklı bir insanım. Birazcık da arazi macerası falan var. İkilisin yolları da malum. Ee, birazcık şey olabiliyor. Tırtıklı. Tırtıklı diyebiliriz biz ona. Ufak tefek çukuru da köstebek yuvası da diyebiliriz.
Çukur, çakır, çukur.
Oraları çok şey yapmayalım.
Çok şey diyebiliriz. Çok şey diyebiliriz.
Ee, Afrika bu işin atası. Ee, Nenemgil'in mahallesine çıkarken biraz motorlardan zorlanıyordum. Rahmetli kardeş.
Karadaş mı?
Rahmetlinin orada biraz anılarım var. Gidip gelirdik işte. Oralara çok çıkarım yol üstüm olduğu için. Chopper'la bunu çok yapamıyorsun. Genel olarak Chopper'la her yere gidemiyorsun. Afrika sana birçok şeyi kapsıyor. Yol desen var, arazi desen var, taş desen var, toprak desen var. E, suya da giriyor. Bir yüzmediği kaldı.
Her şey mümkünmüş gibi ya motorun üstünde.
Her şey mümkün.
Şey, e, S A Vice yazdı mı yüzmüyor.
S A S yazınca evet böyle tekerlekler yana açılıp keşke olsa.
<laughs> Biri sağa biri sola açılıyor.
Bir o kaldı. Honda bir onu koymamış. Yakında bence teknenin altını da koyarlar. Motoru da arkaya bağlayıp yüzmeye başarırlar. Afrika Twin bir insanın sahip olabileceği en adventure motosiklet diyebilirim. B M W mi Afrika mı diye bana çok sordular. Ben yine Afrika diyorum. Yani B M W'cilere saygı duyuyorum. Buradan selam söylüyorum. Ama Afrika'nın bana vermiş olduğu fazlalıkları, artıları daha fazla. Ben teknolojisi çok fazla olan motoru da sevmem. Hiç olmayan motoru da sevmem. Bu onu tamamıyla kapsıyor. Bence herkesin de sevdiği ve seveceği bir motor olabilir.
Evet. Peki e, Ömer Usta, sana denk gelirsek, sana dönersek diyelim. Ben, <laughs> sana dönersek. Şimdi bu e, Motofy markasının altındaki slogan olan Bar, By Riders, bir de For Riders var.
For Riders by Riders, evet.
Evet. Bu ne demek? Yani nereden geldi? Nasıl bir şey?
Yani slogan şöyle aslında, benim Motofy'ı kurma amacım ben ne istiyorsam onu sunmak, sunmaktı yani. Dedim ki ben bu sektörde ne istiyorsam bunu kendim müşterilere sunacağım.
Zaten For Riders by Riders da oradan geliyor. Sürücülerden sürücülere demek. Yani biz de sürücüyüz aslında. Bugün Mert kardeşimle aynı şeyi konuşuyor olmamızın sebebi aynı duyguyu paylaşıyor olmamız.
Evet.
Sizinle keza aynı şekilde aynı şeyleri konuşabiliyor olmamız, duygularımızın ortak paydada buluşması demek. Bizim için e, yani para kazanmak biraz geri planda. Çok zararına ticaretimiz olmadı değil, oldu. Ama sırf müşteri memnun kalsın, o ticaret öyle sonlansın diye.
Zaten senin burada çok müşteri potansiyelinde kimse de yok.
Çünkü
Yani hep dost arkada. Buraya bir kere gelen dost oluyor, sonra gidiyor. Hep burayı bir dost mekanı gibi görüyor.
yani evet. Genelde zaten sağ olsunlar öyle. Ya bizim reklamımızı bizden çok dostlarımız yapıyor. Yani müşterilerimiz aslında çoğuyla dost olduk. Hani bu bir ticari kaygıya mı dayalı? Hayır. Yarın bir gün bu adam yolda kalsa ben buradan arabamla da koşar giderim yoldan kurtarmak için. Ya da işte ne bileyim elimden ne gelirse hiçbir zaman esirgemem. Zararına mı ya da parasal olarak mı düşünmek lazım bunu? Hayır.
Tabii ki.
Ee, slogan oradan gelişti. Motofy zaten e, sondaki o kırmızı Ö F'ye Ömer Fırat Yeni Dünya, oğlumun ismi.
Ömer Faruk, he, Fırat. Ha, ben, ben direkt senin ismini Ama aynı sonuçta, sonuçta Ömer Faruk'la da aynı.
Fırat tabii. Herkes beni sanıyor da aslında ikisini kapsıyor, evet.
Ömer Fırat da aynı.
Evet, o Ömer Fırat Yeni Dünya'dan geliyor. E, marka ve e, slogan, e, logo hepsi bizim patentli e, markamız. Patentimiz altında, yani korumamız altında. E, biz de bu markanın adını layığıyla taşımaya çalışıyoruz. Sloganı layığıyla taşımaya çalışıyoruz. Bizim için motosiklet bir yerden bir yere varmak değil, Mert kardeşimin dediği gibi. Biz motosikletin üstünde olmayı seven insanlarız. Çoğu zaman canımız sıkkın olduğunda çıkarız, rotamız yok. Nereye gideceğimizin bir önemi de yok. O an gaz kolu elimizin altında olsun.
Evet, bir tur atalım diye, bir tur atalım diye dağa çıktık.
Tabii tabii dağa çıkmışlığımız var ya.
Dondurma yemeye Maraş'a gitmeyiz. Ya öyle durumlar var yani.
Dondurmaya, dondurma Kilis'te yok mu mesela? Var. Ama o an canımız sıkkın, kafayı temizleyeceğiz biz. Gaz kolunu açtıkça tükenen sadece benzin değil, bizim için kafamızdaki dertler.
Güzel slogan, bunu yazarım.
Biz işte motosikleti böyle sahipleniyoruz aslında. Yani bugün Motofy'ın da iki yıl gibi kısa bir sürede on altı ülkeye ürün gönderip de işte tüm Türkiye pazar yerlerinde olsun, kendi mobil uygulamamızda olsun ee, başarıya ulaşmasının sebebi bu. Tabii ülkemizde biraz ekonomik e, sorunlar var. Bilgisayar oyunu yönet oynar gibi ekonomi yönettikleri için apolitik bir insanım bu arada. <laughs> Kimseyi eleştirmiyorum ama ben genel olarak doğruyu ya da yanlışı nesnel kabul eden bir insanım. Ee, o şekilde. Umarım çok daha güzel gelişir. Sağ olsun dostlarımız sahipleniyor bizden çok. Bu bizi çok mutlu ediyor. Birinin bizden mutlu çıkması bizim için en gurur verici şey, para kazanmaktan ziyade. Biz en son o adamı uğurlarken ne kadar kazandık değil, bir insan kazandık olarak bakıyoruz işe. Bu da bizi gereğinden fazla,
Zaten ben alışveriş yapmasam da, yani hiç alışveriş yapmasam da dışarıda başka bir yerde oturmak veya başka bir yerde gezmek yerine senin yanına geliyorum. Burada oturuyorum.
işte bu benim için en güzel olanı.
Burada Mert de Zaten biz, hatta bizim buluşma noktamız burası.
Yani Evet, bugün sizin tanışma noktanız burası değil mi?
Evet, bizim tanışma noktamız da burası.
Motofy.
Evet. Aynen, buluşma noktamız da burası. Yani bir yerde bir yere sürecek olduğumuz vakit zaten burada toplanıyoruz.
Hı hı.
Buradan başlıyoruz. iki üç gün önce de aynısı olmuştu.
Yani şöyle mesela, e, Tork Kilis'in kurucu üyelerindenim ben de. Ama hiçbir yerde Motofy'ın adının geçmesini istemiyorum. Çünkü bu ticari kaygı olarak algılanırsa çok yanlış olur. O grup samimiyetini yitirir diye korkuyorum ben her zaman. Tork benim için nasıl Motofy benim böyle özveriyle baktığım bir markaysa, Tork da ke- keza aynı şekilde samimiyet ve özveriyle baktığım bir kuruluş halinde. Biz oraya dostluk, kardeşlik olarak bakıyoruz.
Şimdi e, pek şöyle diyeyim. Şimdi ben Racing motorda kullandım, Naked motorda kullandım. E, Chopper'ı da Mert'in senesinde bir iki denedik. Yani tecrübe ettik. Ama genel olarak Racing ve e, Naked kullandım. Onlardan sonra böyle Adventure motosiklete geçtim. Yani Adventure'a <laughs> Adventure'a geçince şimdi e, diğerlerini kullanmaktansa oturuş pozisyonundan e, yola çıkarsak evet. Bir kere bundaki rahatlık, bundaki o sürüş hissiyatının diğerlerinde olmadığını fark ettim. Ve e, geri kalan motorculuk serüvenimde de yine bir Adventure e, ya da en kötü ihtimalle bir Touring motorla devam etmeyi e, hedefliyorum. Senin için sence e, en iyi motor tarzı hangisi?
Şimdi benimki kesinlikle touring. Yani ben üzerinde her şeyin mümkün olduğu vasıtayı severim. Teknolojiyi severim. Defalarca N C yedi yüz elli Integram olmuştur. Almışımdır, satmışımdır vesaire. Ama vazgeçememiştim. Benim N C yedi yüz elliden vazgeçiren makine Afrika. B M W G S. <laughs> Yani Afrika şöyle.
Ama Afrika daha bir başka.
E, Afrika'nın ilk Afrika'ya bindiğimde ne hissettim biliyor musun? Motosikletin üzerinde her şey mümkünmüş gibi hissettiriyor sana. Hız, yol odaklı, e, sürat ve şunu hissedebiliyorsun. Ben bu asfalttan çıksam kaybolmak isterim. Hemen kaybolmalıyım bence. Hemen bir dağa taşa vurasın geliyor kendine.
İşte tam şey, tam bir at.
İşte her şey, her şey mümkünmüş gibi dediğimiz,
Zaten adı üstünde Afrika'nın A'sı T V'nin T'si at.
Evet, tam bir at.
evet, evet. Ee, her şey mümkünmüş gibi hissettiren Afrika Twin oldu bana. B M W biraz daha evin şımarık çocuğu tarzda bir adventure. Racing'i falan zaten hiç ben şey yapmıyorum bile. Bu işin hesabına katmıyorum. Ha, Racing tarzını benimseyenlere saygı duyuyorum elbette. Kesinlikle, çünkü şey, o adamlar da bundan keyif alıyorlar. iki doksanla viraja yatmayı seviyordur adam. Ona ben bir şey diyemem. Ama benim için yolda olmak daha önemli. O yolu rahatlıkla, kendime eziyetten ziyade rahatlıkla indiğimde o çok rahatım. Bütün stresimi atmış olmam benim için yeterlidir diyebilmek yani.
O yüzden Touring.
Kesinlikle Touring.
Peki Afrika Twin kullanmak nasıl bir his? Bu kadar Chopper'dan sonra Afrika Twin kullanmak diye daha doğrusu. Yani tamam, Chopper da çok rahat bir motor ama Chopper <clears throat> sakin, Afrika Twin değil.
Şimdi şöyle özetleyeyim. Ee, Star Wars herkes izlemiştir. Ee, orada bir karakter var, Anakin Skywalker diye. Bir noktadan sonra artık güç zehirlenmesi yaşıyor ve Darth Vader'a dönüşüyor. Lord Vader diye. Ee, yani aydınlık taraftan karanlığa geçiyor. Ben birazcık karanlık tarafa geçmiş gibi hissediyorum. O güç zehirlenmesi değil, güç benim. Hani motorun gücü değil de aslında güç bendeymiş. Ben onu motora yansıtmışım gibi. Şimdi şu çok önemli. Sana her şeyi verebilen bir motor, e, her tarzı hissettirebilen bir motor gerçekten çok özeldir. Bir kadın gibi düşüneceksin. Özellikle Afrika Twin'e. O kadına nasıl iyi davranırsan, nasıl güzel davranırsan o da sana karşılığını öyle verir. Bu benim kadınım ve ben ona çok güzel şeyler veriyorum. O da bana karşılığında çok güzel bir haz veriyor. Bunu en iyi bu şekilde güç zehirlenmesi mi, artık libido yükselmesi mi böyle anlatabilirim.
Yok, seninki e, güç zehirlenmesi değil. Ben biraz önce de demiştim. Yani M T yedi kullanan bir adam, M T yedideki hırçınlığı yapan bir adam senin kadar hırçın kullanamaz. Yani hırçınlıktan kastım motoru dolu dolu, motorun bütün e, yani yapabileceği bütün hareketleri, her şeyi dolu dolu kullanmak. Bilinçli bir şekilde.
Yani Chopper'dan sonra yani yetmiş yaşından tekrar yirmi yedi yirmi sekiz yaşına düşmek eğlenceli bir şeymiş. Çünkü deri yeleklerle falan biraz gerçekten ihtiyar hissediyordum. Çok seviyordum.
Böyle baba gibi takılmaktan
<laughs> Estağfurullah. O deri yelekten birazcık daha böyle spor tarza geçmek insanın içindeki çocuğu, insanın içindeki genci dışarı çıkarıyor. Sanki iki bin on altı yıllarına dönmüşüm gibi hissediyorum şu an. Hani o hissi de yolda, arazide, özellikle de böyle dik yerlerde hissedince ve böyle toprak arazide gazı açınca tekerinin kalkması, ya bu her baba yiğidin harcı değildir diyorum ve bunu bence başarabilen, sınıfında en iyi başarabilen diyeyim. Çünkü bin iki yüz doksan Adventure'lar, B M W G S'ler falan, e, arkamızda Versys altı yüz elli galiba bir motosikletimiz daha var Kawasaki. Mutlaka başarıyordur. Ama bunun, e, kapasitesi, gücünün elinin altında gerçekten ayarlanabilir olması ve o güç zehirlenmesinden dolayı çok büyük sıkıntı yaşamamak bir markanın bence yaratmış olduğu en iyi tecrübe, en iyi bir başarıdır. Ondan dolayı tercih ettim. Ben eşimi, ay motorumu çok seviyorum. O yüzden de çok memnunum.
Afrika Twin satlığa düşecek yarın. Yenge bu videoyu izledikten sonra ilana girer Bursa sitede.
Ama, e, yani insanlar Forza iki yüz elliye üç yüz elli bin lira para veriyor.
yüksek fiyatla satılmaz.
Bu motorun iki bin on altı yılında çıktı. D C T'si üç yüz elli bin liradan başlıyor. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. dört yüz elli beş yüz bin kilometre. Motosikletin Mercedes'i diyebilirim.
Evet.
Öyle bakarsak aslında hiç kilometreye bakmadan alınabilecek, arıza çıkarmayan bir motosiklet.
Mühendislik belli ya.
Kesinlikle.
Yani aynı fiyat performans olarak düşünürsen.
otuz yılında W iki yüz yirmi Mercedes'te yapılmıştı. Bunun da geçmişi zaten seksenlere dayanıyor. Araştırırsanız bakabilirsiniz. yedi yüz elli C C olarak Honda bunu üretiyordu.
e, Ar-Ge'si uzun sürmüş, yıllar sonra tekrar üretilmişse yani adam boşuna bu ekmeğe un katmamış. Belli ki bir bildiği varmış. Ee, o yüzden diyorum herkesin tabii ki altındaki motor güzeldir. Seni A noktasından B noktasına götüren motor seni en çok e, sevindiren motordur. En çok sana haz veren motordur. Herkesin tabii en iyi motora binmesini ben de isterim. Ama en iyi motor senin sürdüğün motordur. Şimdi biz bugün motorlarımızı övüyoruz ama bunu izleyen kardeşlerimiz işte elli C C motor kullanıyor olabilir, yüz C C bir scooter ya da e, C G tarzı motosiklet kullanıyor olabilir. Ya da belki de bin iki yüz doksan bin üç yüz G S kullanan adam da bizi izleyip ya bunlar da böyleymiş diye de olabilir. Ama biz bunu genel e, universal olarak anlatıyoruz ki herkesin aslında buradan alması gereken şeylerin motosikletin ne olduğu değil, senin onun üzerinde ne hissettiğindir. Benim hala elli C C motosikletim var ve ben onunla bütün Ege'yi ve bütün Marmara'yı, Trakya'yı gezmiş bir adamım. yüz kilometre yolu sadece altı buçuk saatte gittim ama aldığım zevki belki de bundan almadım. Yokuşu otuzla çıkıp bir saat boyunca yokuş çıkmanın zevkini bence bir tadın derim yani. Yani motorun ne olduğu değil, üzerinde nasıl zevk aldığın önemlidir diyorum.
Şeyin, Barkın Bayoğlu'nun dediği gibi en güzel motor senin sahip olduğun motor.
Bindiğin motor, sahip olduğun motordur diyebilirim yani. Şarj.
Ee, Uzun Yolun Kıssası programımızın ilk bölümünü burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu programımıza ilk bölümünü ve ilk konukları olarak gelen e, Ömer Faruk Yeni Dünya ve Mert Babayı bana çok çok teşekkür ediyorum. Kendilerine yeni bir bölüm için ve yeni konuklar için videomuzu beğenip like atıp kanalımıza abone olun ve eksik gördüğünüz her şeyi de yorumlara belirtmeyi unutmayın. Hepinize hoşça kal diyoruz.